Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu T X T dosyasından veri yükleme. Bunun için ana menüden optik okuma bölümüne geçiyoruz. Veri yüklemek istediğimiz sınavı seçiyoruz. Yine daha önce kaydetmiş olduğum E G S iki bin ikinin sorularının yer aldığı sınavı açıyorum. Optik okuma işlemleri menüsünden T X T dosyasından veri yükle butonunu tıklıyoruz. Bir pencere açılıyor. İlk yapmamız gereken şey dosyayı seçmek. Daha önce benim oluşturduğum, masa üstüne kaydettiğim data isimli dosyayı seçiyorum. Bize ilk satırı açıyor. İlk satırda istediğimiz veriler yoksa satırlar arasında şu şekilde de geçebiliyoruz. Bazen öğrencilerin verileri boş olabiliyor. O yüzden e, sütunların nereden başladığını, nereden bittiğini anlayamayabilirsiniz. O yüzden burada bu şekilde bir özellik var. Satırlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Pencere büyütelim ve satırı daha rahat görelim. Her bir alanı tek tek seçip programa tanıtmamız gerekiyor. İlk olarak numara alanını seçeceğim. Sağ tuşla tıklayacağım ve bu öğrenci numarası alanı olacak. Bu okul kodu. Şu kısım sıfır yedi olarak görünen sınıf. Buradan sadece yediyi alacağım. Sıfıra ihtiyacım yok. Bu kısım şube. Bu sizin e, text dosyanızda farklı olabilir. Şuraya kadar e, ad soyad muhtemelen bir boşluk bırakıyorum. Çünkü daha sonra kitapçık geliyor. Şuradan kitapçığı alıyorum. Şu kimlik numarası alanı. Şu da telefon numarası alanı olarak tanıtıyorum. Buradan itibaren de cevaplar başlıyor. İlk cevabımız Türkçe. İkinci cevabımız kitap tarihi.
Üçüncüsü din kültürü. Şurası İngilizce. Daha sonra da burasının daha dolu olduğu bir satır seçersek daha iyi anlayabiliriz. Muhtemelen şurası son soruları boş bırakmış öğrenci. Şurası matematik. En son kısım da fen bilimleri olsa gerek. Yine emin olmak için başka bir yere bakıyorum. Şuradaki sayılardan da kontrol edebilirsiniz yerlerini. Yani bu karakterin ilk başladığı ve bittiği sayıları belirtiyor. İşte burada yirmi soru olduğu belli. Burada on soru, on soru, burada on soru. Burada bir ufak bir yanlışlık olmuş. Şunu yüz otuz sekiz yapacağım. Burada yüz otuz dokuz yapayım. Burada yüz elli dokuz olacak. Bunu, bu seçimi yaptıktan sonra listele diyorum ve kayıtları burada görüyorum. Eğer burada görünen e, karakterlerde Türkçe karakter sorunu varsa e, o dosyayı, metin dosyasını Windows'un not defteri programıyla açıp farklı kaydet e, komutunu verip sonrasında e, kodlamayı U T F sekiz olarak belirtirseniz problem ortadan kalkacaktır. Evet, burada hepsinin başına birer boşluk almış. E, demek ki e, şurada bir hata olmuş fen bilimlerinde. E, buradan da şeyi kontrol edebiliriz. Bunun başında boşluk yok. Türkçenin başında boşluk yok. Sonunda da yok. Ama matematiğin başında bir boşluk var. Demek ki evet, matematiği yüz dokuzdan başlatmamız gerekiyordu. Burada bir hata olmuş.
Burası da yüz otuz dokuz olacak o zaman. Burası yüz kırk, burası da yüz altmış olacak. Evet, listele dediğimizde tekrar en son yaptığımız ayarlara göre listemizi alıyor. Şu anda herhangi bir problem görünmüyor. Tüm veriler buraya geldi. E, programa aktarmak istediğimiz kayıtları ister hepsini ister bazılarını C T R L tuşuna basılı tutarak seçebiliriz. E, ya da tamamını aktarmak isterseniz şuradaki tuşa basılı tutarsanız tüm kayıtlar listelen, seçilmiş olacaktır. Daha sonrasında kaydet butonuna tıkladığınızda bu programa aktarılacak. Ama şu anda programa aktarmadan önce şu, şu butonlardan bahsetmek istiyorum. Şu ayarları e, her seferinde tekrar tekrar yapmanız gerekmiyor. E, ayar yükle ve ayar kaydet e, özelliklerini kullanırsanız, mesela şunu ayar kaydet deyip e, masa üstüne T X T ayar şeklinde kaydedersem, biz bir sonrakinde ayar yükle komutunu verip bu T X T ayar e, az önce kaydettiğim dosyayı aç dediğimde bu ayarlar, yani şuradaki değerler gelecektir. Hemen açayım. Yanlışlık oldu çünkü. Evet, bakın. Ayarlar buraya geldi. Evet, şimdi verileri programa aktarabiliriz. Aktarmadan önce burada da düzenleme yapabilirsiniz. Aktardıktan sonra da düzenleyebilirsiniz. Kaydet butonuna tıklayıp aktarımı gerçekleştirelim. Evet, veriler şu anda programın veri tabanına işleniyor. Evet, aktarımdan sonra pencereyi kapatıyoruz. Gördüğümüz gibi bütün kayıtlar buraya geldi. Tabii buradaki e, okul kodları şu anda programda kayıtlı olmadığı için okul adı boş görünüyor. Onu da daha sonra kaydedebilirsiniz. Kaydettikten sonra burası güncellenecektir. E, dilerseniz e, öğrenci işlemlerinden kayıtları e, öğrenci numarası ve okul koduna göre güncelleme de yapabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra öğrenciler e, öğrenci işlemleri menüsünden öğrenci sonuçlarını tekrar hesapla butonunu tıklamanızı tavsiye ederim. Hepsi tekrar baştan hesaplanacaktır. Evet, T X T dosyasından veri aktarım işlemi bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.